Cumhur İttifakı'nda kritik zirve başladı. Daha önce seçime bağımsız gireceğini açıklayan Yeniden Refah Partisi, geçtiğimiz hafta Cumhur İttifakı'na katıldığını duyurdu. Yeniden Refah Partisi böylelikle M H P ve Büyük Birlik Partisi'nin ardından Cumhur İttifakı'na katılan dördüncü parti olmuş oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu kapsamda Yeniden Refah Partisi'ne bir ziyaret gerçekleştirdi. Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ndeki görüşme saat on altı on sıralarında başladı. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kapıda karşıladı. Görüşme öncesi iki lider kameralar önünde tokalaşarak poz verdi. İki lider karşılamanın ardından görüşmeye geçti. Görüşmenin ana gündem maddesinin on dört Mayıs'ta yapılacak seçimler olması bekleniyor.
Birliğinizi daim eylesin. Allah birliğinizi daim eylesin.
Hatıralarınla yüzleş.